I'm sorry.
Herkese selamlar, Paribu Cineverse kanalına hoş geldiniz. Ben sunucunuz Doğukan ve bu videoda Jurassic World Rebirth filminde kaçırmış olabileceğiniz tüm detay ve easter egg'leri sizler için derledim. Hazırsanız filme zoom başlasın.
Selfie'liler hazır mısınız? Çünkü Paribu Cineverse'te sinema keyfi artık iki kat. Bir bilet alana bir bilet selfie'den hediye. Hem de haftanın her günü premium formatlar ve ayrıcalıklı salonlarda dahil. Detaylar için paribu cineverse nokta com'a bakmayı unutma.
Jurassic World Rebirth filmi önceki yapımlarda yaşanan zaman atlamaları sebebiyle iki bin yirmi yedi yılında geçiyordu. iki bin yirmi iki yılında yaşanan Jurassic World Dominion olaylarından beş yıl sonrasını anlatan filmde artık yeryüzünde yaşayan çoğu dinozorun öldüğü açıklandı. Belli başlı dinozor türleri dünya üzerindeki farklı iklim koşullarına uyum sağlayamadıkları için ölmüşler. Ancak ekvatoral bölgelerde yaşayan bazı dinozor türlerinin hala hayatta olduklarının açıklanmasıyla birlikte seride sevdiğimiz ve daha önceden tanıdığımız karakterlerin hala hayatta olabileceğini varsayabiliriz. Sonuçta Biosyn tarafından kurtarılan dinozorlar kendilerine özel olarak hazırlanmış bir bölgede yaşıyorlar ve bu koşullar altında uzun süre yaşamaya devam edecekler. Filmin ana hikayesi iki bin yirmi yedi yılında geçiyor olsa da filmin başlangıç sahnesi on yedi yıl öncesini yani iki bin on yılını anlatıyor. Başlangıç sahnesinde InGen yani dinozorları, hibritleri ve mutantları yaratan şirketin özel projeler geliştirdiği adayı gösteriyorlar. Normalde bizler bu adanın daha önce gördüğümüz bir bölgede olabileceğini düşünüyorduk ancak filmin başlangıcında bu adanın isminin Saint Hubert olduğu açıklandı. Eski filmlere göre konuşacak olursak Nublar ve Sorna adaları genellikle serinin merkezindeydi. Ancak InGen o bölgede bulunan birçok farklı adayı kiralayıp dinozor deneyleri gerçekleştirmeye devam etti. Yani burada onlarca adadan bahsediyoruz. Olası felaketlere karşı önlem almak amacıyla her bir adada farklı operasyonlar yürüttü. Filmde gösterilen adada ise aslında Indominus Rex projesinin temellerini atıyorlardı. Çünkü Jurassic Park'ı yeniden açmak isteyen şirket Jurassic World ismiyle adayı yeniden kuracak ve açılışında hibrit dinozorları tanıtacaktı. Indominus Rex projesi yaratılana kadar birçok başarısız deney yapıldığını zaten animasyon dizilerde açıklamışlardı. Indominus Rex'in doğumu iki bin on iki yılında gerçekleşti ve karakter yaklaşık olarak üç yaşına geldiğinde adada adeta terör estirmişti. Ancak biz burada iki bin on yılından bahsediyoruz ve Distortus Rex projesi hibrit T-Rex olarak yaratılacakken mutasyona uğrayarak Abomination'a dönüşmüş bir yaratık olarak karşımıza çıktı. Distortus Rex, dinozorsal anlamda ilk Abomination projesi diyebiliriz. Gerçekten de Marvel filmlerinde gösterilen Abomination'a fazlasıyla benziyor. Ancak karakteri tasarlarken Cloverfield ve Alien serisindeki Xenomorph'tan ilham aldıklarını açıklamışlardı. Teknik olarak Distortus Rex yeni filmde karşımıza çıkmasına rağmen Indominus Rex'ten çok daha yaşlı olan bir karakterdi. Ama buradan anlamamız gereken şey şu ki Indominus Rex özellik ve yetenek olarak Distortus Rex'ten çok daha başarılı. Laboratuvar içerisinde sadece D-Rex projesini değil Mutadon projesini de gösteriyorlar.
Mutadon dediğimiz yaratık Velociraptor ve Pterodon D N A'sının birleşimi olarak ortaya çıkan bir hibrit dinozor olmalıydı. Ancak bazı Mutadon deneyleri çift başlı yaratıldığı için bu örnekler InGen tarafından incelemeye alındı. InGen'in elinde istedikleri gibi ortaya çıkan bir Mutadon örneği vardı. Velociraptor ve Pterodon D N A'sı ile yaratılan Mutadon on yedi yıldan uzun süre bu adada yaşamak zorunda kaldı. Eğer Jurassic World serisini yakından takip eden biriyseniz şunu mutlaka bilirsiniz. Dinozorlara hızlı büyümeleri için bazı kurbağa türlerinin D N A'sını vermişlerdi. Ve bu kurbağa türleri cinsiyet değiştirme ya da eşeysiz üreme gibi özelliklere sahip olabildiği için dinozorlar sanki kendi kendini klonluyor gibi oluyorlar. Mesela Jurassic World Dominion filminde Blue'nun bir yavrusu vardı ve bu yavrunun tüm özellikleri Blue ile aynıydı. Çünkü Blue eşeysiz şekilde üreyerek kendini resmen klonlamıştı. on yedi yıl gerçekten çok uzun bir süre ve on yedi yıl boyunca adada başıboş bırakılan birçok dinozor türü muhtemelen eşeysiz üreyerek çoğaldı. Adadaki mutadon sayısının bu kadar fazla olmasının sebebi de muhtemelen buydu. Önceki yapımlarda Scorpius Rex vakasını göstermişlerdi. Scorpius Rex sadece birkaç yılda üremiş ve kendini klonlamıştı. Hibrit dinozorlar hızlı büyüdükleri için çok kısa sürede sayılarını artırabiliyorlar. Elbette bunu sadece mutadonlar için söylemiyorum. Muhtemelen adada gördüğümüz Spinosauruslar da aynı şekilde yavrulayarak kendilerini klonlamış ve hızla çoğalmayı başarmışlar. iki bin yirmi beş yılında vizyona giren Jurassic World Rebirth filminden önce en son iki bin bir yılında Spinosaurus'u göstermişlerdi. Elbette daha sonra yayınlanan dizilerde de animasyon olarak Spinosaurus'u görmeye devam ettik ancak yeni filmde gördüklerimiz öncekinden bayağı bir farklıydı. Filmin zaman çizelgesine göre iki bin yirmi yedi yılında karşımıza çıkan Spinosaurus'lar hibrit ve mutant olarak tanıtıldı. Yeni filmdeki Spinosaurus'ların daha farklı görünmelerinin birçok farklı sebebi var. İlk olarak bu Spinosaurus'lar amfibik doğalarına rağmen suda avlanmayı tercih ediyorlar. Jurassic Park üç filmindeki Spinosaurus'lar da yüzebiliyordu. Hatta muhtemelen filmin başındaki tekneye saldıran oydu. Ancak bacakları fazla uzun olduğu için genellikle karada avlanıyorlardı. Yeni filmdekilerin bacakları çok daha kısa ve parmaklarının arasında paletler var. Ancak sadece fiziksel özelliklerinden bahsetmiyorum, görüntü olarak bu kadar farklı gözükmelerinin başka bir sebebi daha vardı. Filmin yönetmeni Gareth Edwards, Spinosaurus'ların daha tehditkar, mitolojik ve tanrısal görünmelerini istemiş. Bu nedenle onlara Mısır mitolojisinden Anubis'e benzer bir görüntü vermeyi tercih etmiş. Nasıl olsa filmde gördüğümüz tüm bu dinozorlar laboratuvar ortamında özellikleri belirtilerek yaratıldığı için böyle bir tasarımın çok da absürt kaçmayacağını düşünmüş. Günümüzde Spinosaurus fosilleri Mısır'ın Bahariye çölünden çıkartılmıştır. Ancak bu fosiller maalesef ki yok edildi. Spinosaurus serinin en tehditkar ve en güçlü düşmanı olarak kabul ediliyor. Keşke filmde daha fazla Spinosaurus sahnesi görebilseydik ancak ilerleyen yapımlarda birden fazla Spinosaurus görebileceğimizi öğrenmiş olmak bile şimdilik yeterli. Filmin başında Distortus Rex ufak bir laboratuvar kazası sonucunda serbest kalıyor.
Bu kazaya sebep olan şey sadece basit bir çikolata paketiydi ve domino etkisiyle ufak bir hamle büyük bir felakete neden oldu. Elbette bu kaza sadece Distortus Rex'in kafesini açmadı. O bölgede bulunan çoğu türün kafesi açıldı. Yani laboratuvarda çalışan insanların yapabileceği hiçbir şey kalmamıştı. Mutant dinozorlar serbest kaldıklarında ise bu ada artık onlara ait olacaktı. Seride yer alan pek çok adada bu şekilde dinozorların başıboş dolaştıklarını biliyoruz. Ancak bu adayı diğerlerinden ayıran en büyük özellik tür çeşitliliği ve hibrit dinozor sayısıydı. Ada içerisinde devasa boyutlara ulaşmış olan bir tane T-Rex görüyoruz. Bu T-Rex sadece büyük boyutuyla değil aynı zamanda hızlı yüzerek avlanabilmesiyle ön plana çıkıyordu. Seride ilk defa böyle bir şeyle karşılaştığımız için T-Rex'in de hibrit olduğunu, hatta belki de mutasyona uğradığı için anormal boyutlara ulaştığını tahmin ediyoruz. Çünkü filmde açıklanan bilgilere göre bu adada yaşayan dinozorları üretirken Jurassic Park ve Jurassic World projelerinden arta kalan genetik materyaller kullanıldı. Amaçları daha öngörülemez özelliklere sahip olabilecek türler yaratmaktı. Dolayısıyla bu T-Rex seride daha önce gördüğümüz T-Rex'ler gibi değildi. İçine amfibi, sürüngen ve başka dinozorların genetik özellikleri entegre edilmiş olan bir hibritti. Jurassic World Rebirth filmine dair en çok merak edilen konu filmde gördüğümüz dinozorların neden bu kadar büyük olduğu sorusu olmuştu. Aslında bunun birden fazla açıklaması olsa da en önemlisi şu: bu adada yaşayan dinozorların bazıları on yedi yıldan uzun süredir hayattalar. Seride yer alan hibrit dinozorlar çok daha büyük ve korkutucu olacak şekilde tasarlandı. Tam olarak ne kadar büyüyebileceklerini öngörmekse imkansızdı. Ancak Jurassic World filminde karşımıza çıkan ilk hibrit dinozor olan Indominus Rex'in hala büyümeye devam ettiği de açıklanmıştı. Ve eğer Indominus Rex tam formuna ulaşmış olsaydı neredeyse Distortus Rex kadar büyük boyutu olabilecekti. Indominus Rex iki bin on iki yılında doğdu ve film iki bin on beş yılında geçtiği için sadece üç yaşındaydı. Eğer Jurassic World Rebirth filmindeki hibritler ve mutantlar gibi on yedi yıl boyunca yaşamış olsaydı onun boyutu da inanılmaz derecede büyük olabilirdi. Yani filmdeki hibritlerin ve mutant dinozorların boyutları aslında olması gerektiği kadar büyük gösterildi. Sadece biz önceki filmlerde hep küçük yaşta olan hibritleri gördüğümüz için yeni filmdekiler fazla büyük görünüyordu. Keşke bilinmeyen bir adada insanlardan izole edilmiş şekilde yaşayan ve iki bin on ikiden beri hayatta olan başka bir Indominus Rex daha olsaydı. Indominus Rex serinin gelmiş geçmiş en güçlü hibrit dinozor olma ünvanını koruyor ve tam boyutuna ulaşabilseydi Distortus Rex'ten bile daha güçlü olabilirdi. Jurassic World Rebirth filminde birbirinden güçlü hibritler ve mutant dinozorlar görsek de hiçbiri Distortus Rex kadar korkutucu değildi. Serinin Abomination'ı olan bu devasa karakterin bir çift arka bacak ve dört tane kolla birlikte toplamda altı tane uzvu bulunuyordu. Karada yaşayan hiçbir etobur dinozorun boyutu Distortus Rex'ten daha büyük değildi. Ancak Distortus Rex filmin baş düşmanı gibi gösterilse de aslında sadece duyarlı bir canlıdan öteye geçemiyor. Yani demek istediğim şey şu, Indominus Rex gibi tuzaklar kurmak ya da planlar yapmak Distortus Rex'e göre bir hareket değildi. Distortus Rex, gen diziliminin büyük bir kısmını oluşturan T-Rex'ler gibi ışığa gelen ve ilgisini çeken şeylere yönelen bir mutant. Ağzıyla devasa bir helikopteri yakalayabilmesi ve devasa boyutuyla adanın karada yaşayan alfası olması onu bu seride yer alan en tehlikeli canlılardan biri yapıyor.
Ayrıca bu seride gösterilen ve filmin sonunda hayatta kalan iki dinozordan biridir. İlki Spinosaurus olmuştu ve uzun zaman görünmedi. Daha sonra da Distortus Rex geldi. Distortus Rex'in hayatta kalmasının güzel olan tarafı sonraki filmlerde tekrar karşımıza çıkacak olması diyebiliriz. Yani Indominus Rex ilk filmde öldü de ne oldu? Onun mirasını başka birisine devretmeye çalıştılar. Halbuki ölmeyip sonraki filmlerde geri dönebilseydi her şey çok daha güzel olabilirdi. Film içerisinde seride ilk defa bir Titanosaurus görüyoruz. Daha önceki filmlerde Brachiosaurus üzerinden çektikleri sahnelere benzer şekilde dinozorların devasa boyutu ve güzelliğine bu sefer de Titanosaurus sahneleriyle devam ediyoruz. Titanosaurusların bu kadar çok sayıda ada üzerinde yaşayabilmesi buradaki hibrit dinozorların Indominus Rex gibi esaret altında büyümemiş olmalarından kaynaklanıyor. Yaklaşık olarak on yedi senedir serbest dolaşan canlılar besin zincirindeki yerlerini bulmuşlar ve bu şekilde ada ekosistemine uyum sağlamışlar. Serinin bazı sahneleri sanki önceki filmlerden bağımsızmış gibi bir hava veriyor olsa da elbette bu yapım Jurassic Park üçlemesinden haberdar. Çünkü film içerisinde Alan Grant'in yürüttüğü çalışmalardan ve projelerden bahsediyorlar. Sonuç itibariyle Jurassic World filmi ana hikayeden uzak bir yapım. Çünkü şimdi olaya şu açıdan bakmanızı istiyorum. Jurassic Park filmleri hikayenin direkt olarak merkezindeydi. Jurassic World filmleri ise Jurassic Park'ta kullanılan adanın ve dinozorların revize edilmiş haliyle günümüze uyarlanmış olan versiyonuydu. İlk defa bir filmde ana seriden bağımsız karakterlerle, ana seriden bağımsız bir adada ve yine ana seriden bağımsız dinozorlara yer veriyorlar. Bu da filmi sanki Jurassic World spin-off hikayesiymiş gibi gösteriyor. Ancak şunu da unutmamak gerekiyor ki Jurassic World Dominion filminde eski seride yer alan tüm oyuncuları bir araya getirmişlerdi. Rebirth üçlemesinin sonunda ise buna benzer bir şey yapmaları mümkün olabilir. Çünkü Jurassic World Rebirth filmi tek bir filmden ibaret olmayacak, bu da seri için yeni bir üçleme sayılacak. Filmin ana teması bu adada bulunan üç farklı dinozor türünden kan örneği almak ve bu kan örnekleri sayesinde pek çok hastalığa tedavi bulmaktı. Mosasaurus, Titanosaurus ve son olarak da Quetzalcoatlus. Yeni filmlerde insanlar üzerinde deneyler yapılacak ve bu D N A örnekleri kullanılacak olursa serinin geleceğinde daha fazla mutant görmemiz de mümkün demektir. Artık insanlar üzerinde de biyolojik çalışmalar yaparlarsa bu seferki filmde yok olanlar sadece dinozorlar olmayabilir. Filmle ilgili farklı olan bir diğer konuysa Quetzalcoatlus sahneleriydi. Bundan önce Jurassic World Dominion filminde bir Quetzalcoatlus göstermişlerdi ancak o Quetzalcoatlus devasa bir boyuta sahipti. Filmde yer alan diğer hibrit ve mutantların aksine Quetzalcoatlus'ların boyutu önceki filmlere göre yarı yarıya küçültülmüştü. Çünkü Jurassic World Dominion filminde neredeyse bir uçak kadar büyük olan bir uçağın gövdesini zahmetsizce parçalayan Quetzalcoatlus göstermişlerdi. Ancak Quetzalcoatlus'ların bu adada üretildiğine dair herhangi bir bilgi verilmedi. Belli başlı türlerin farklı bölgelere göç ettiği açıklandığı için belki de bu adada üretilenlerden tamamen bağımsız şekilde buraya göç etmiş olabilirler. Quetzalcoatlus bu seride boyutundan ve uçabilmesinden dolayı en sevdiğim türlerden biridir ve önceki filmde olduğu kadar büyük olsaydı çok daha efsane olabilirdi. Elbette şu yadsınamaz bir gerçek dostlar. Şimdiye kadar gördüğümüz dinozor adaları arasında bir güç sıralaması yapacak olsaydım bu ada kesinlikle birinci sırada olurdu.
Aslında bu filmin temel mantığı ilk Jurassic Park filminde Ian Malcolm'ın söylediği sözlerden geliyor. Hayat bir yolunu bulur. Neredeyse tüm dünyadaki dinozor popülasyonu azalırken bu tarz adalarda kendi ekosistemlerini inşa edebilmeleri Jurassic Park felsefesini yıllar sonra yaşatmaya devam ediyor. Ayrıca filmin yönetmeni ilk Legendary Godzilla filminin de yönetmenliğini yapmış olan Gareth Edwards olmuştu. Bu nedenle Distortus Rex'in bazı sahneleri ilk Godzilla filmindeki çekim açılarına ve renk paletine sahipti. Bu adanın çevresinde Mosasaurus isimli bir sürüngen tehlikesi de vardı. Jurassic World filminden bu yana serinin bir parçası olan Mosasaurus'un farklı dinozorlarla hibritlenmiş olan bu formu da yine önceki filmde gördüğümüz karakterden çok daha büyüktü. Ayrıca Spinosaurus'larla birlikte avlanması Mosasaurus'un ortak bir canlının D N A'sını paylaştığını doğruluyordu. Film genel olarak klişelerle dolu olan bir yapımdı. Jurassic Park serisinde olmasa da Jurassic World üçlemesinde serideki en zengin, fırsatçı ve kötü adamların sonu hep kendi yarattıkları canavarlar tarafından öldürülmek oldu. Serinin ilk üç filmi boyunca süregelen bu durum dördüncü filmde de devam ediyor ve zengin fırsatçı adamımız Distortus Rex tarafından öldürülüyor. Filmin klişelerle dolu olan çok fazla ortak noktası olsa da John Williams'ın Jurassic Park temasının bu filmde de kullanılması izleyenlerin gerçekten hoşuna gitti. Jurassic World Rebirth isminin hakkını veren bir yapım olabilir. Her şeye yeniden başlayan bir yapım olarak yeni bir dinozor çağının şafağı niteliğini taşıyacak. Peki filmin sonunda neden bir dinozor savaşı gösterilmedi diyecekler için de son yapılan açıklamayı sizlerle ilk defa burada paylaşmak istiyorum. Filmdeki olay örgüsünün büyük bir kısmı eski filmlerdeki klişelerden oluşurken hiçbir dinozorun birbirinin bölgesine girmemesi ve savaşmaması gerçekten merak edilmişti. Aslında filmin orijinal final sahnesinde Distortus Rex ve T-Rex arasında bir mücadele olacaktı. Hatta bu mücadelede T-Rex'in kazandığını göstereceklerdi. Ancak sonradan bu sahneden vazgeçtiler. Çünkü bu dinozorlar en az on yedi yıldır birlikte aynı adada yaşıyorlar. Her biri kendi bölgesinde takılırken bir anda aynı bölgede savaşmaları yapımcılara sonradan mantıksız geldi. Bu yüzden filmin final sahnesinde herhangi bir mücadele izlemedik. Çoğu kişi Distortus Rex denizin içine girdiği için belki Spinosauruslar tarafından öldürülür diye bekliyordu ancak o da olmadı. İlk planlanan son sahne gerçekleşmiş olsaydı belki de daha kötü olabilirdi. Çünkü T-Rex normalden daha büyük ve güçlü olsa da Distortus Rex'i tek bir filmde harcamak Rebirth'ün yaratmak istediği mutant dinozorlar çağını anlamsız kılacaktı. Dolayısıyla Distortus Rex'in ve diğer hibrit dinozorların hayatta kalması yeni filmler için çok daha önemli oldu. Böylelikle dostlar bir filme zoom videosunun daha sonuna gelmiş olduk. Haftaya Superman filmi için bir video daha gelecek ve videoları kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.